Herkese hayırlı günler. Bu haftaki sunum konumuzda, birinci gündemimiz olan sunum konumuzda duygusal zeka ile iletişim becerileri arasındaki uyuma bakmış olacağız. Sizce zeka tek başına iletişim becerilerini geliştirmek için yeterli mi, yoksa bunun içerisine duyguları da katmak gerekir mi? İşte bugün bunlardan bahsetmiş olacağız. İkinci gündemimizde ise birinci Elizabeth hakkında bilgi sahibi olmuş olacağız.
16. yüzyılda İngiltere'de yaşadı. İngiltere.
Haftanın nedeninde ise tekerleklerin icat edilme sebebine bakmış olacağız. Bakalım gerçekten tekerlekler ulaşım için mi icat edilmişti ilk seferinde? Kitaptan alıntılar gündemimizde ise katılımcılarımızın o hafta okumuş olduğu kitaplardan alıntılara yer verdiği gündemimizde birbirimize gelişim ve katkı sağlamış olacağız. Ne oldu gündemimizde? Katılımcıların kendi uzmanlık alanlarında o hafta hangi gelişmeler yaşandıysa bunları paylaşmasını isteyeceğiz ve bu paylaştıklarıyla beraber biz de o alanda kendimizi az da olsa geliştirmiş olacağız. İşlevsel site örneğinde ise bu hafta satış yapacaklarım veya görsel anlamda, görsel tasarım anlamda daha iyi işler çıkarmak isteyen kişilerin yarayacağı güzel bir sitemiz var. Programımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.